Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
E, Fenerbahçe kısmına geçelim. Fenerbahçe ile ilgili de tabii bugünün en sıcak haberi daha çok Lucas Vazquez üzerine, sağ bek üzerine. Osayi'yle devam etmeyeceğini artık haberleştirdik bizler de zaten. Mukavelesi bitmişti. Yeni bir sözleşme önermedi Osayi'ye. Ee, ve Lucas Vazquez Real Madrid'in kaptanlarından biri. Mukavelesi bitiyor. Bu turnuva artık son turnuvası. Şu an mevcut devam eden turnuva. Ve orada da gördüğünüz gibi kolunda da pazu bandı var Lucas Vazquez'in. Fenerbahçe yeşil ışık yaktı ve bu transferin bu turnuva sonrasında resmileşmesi bekleniyor. Ee, Erdal abi sen nasıl yaklaşıyorsun?
Bu transfere mi?
Oyuncunun yaşı... Evet.
Valla ben Osayi ile devam ederdim. Anlamıyorum. Ben Osayi'yi çok beğendiğim bir oyuncuydu. Çok beğeniyordum ben.
Şöyle bir şey.
Yani ve bu sene yani Mourinho'yu en çok anlayamayacağım şey Osayi Samuel, Samuel konusu ve
Geçen gün... E...
Vazgeç.
İrfan Can konusu. Yani hazır olan bir kanadı yok etti. Buyur, özür dilerim.
Yok estağfurullah abi. Şöyle, Erbatur'la Kaya abiyi seyrediyordum. Kaya abi dedi ki bakar mısınız dedi ya son üç sezonda ne kadar dedi acaba Osayi'nin asisti var dedi.
beş ya da altı, bu sezon bir.
Son üç sezon üç asisti var toplam Osayi'nin.
Bu sezon bir.
Yani Fenerbahçe gibi ofansif oynayan, hücum oynayan bir takımda üç asist gerçekten çok düşük gibi geliyor yani.
Ee, Galatasaray sol bekleri ne kadar var mesela?
Bakayım hemen. Galatasaray sol beki.
Yani şöyle e, Eren Elmalı ile Jakobs.
Ne kadar var?
Jakobs'un sakatlığı.
Açtım şu anda.
Bir de bu sırf rakamlar üzerinden okumak doğru mu bilmiyorum ki ben.
Ee,
Yani ben Osayi'yi sahada gördüğüm birçok maçta gayet iyiydi Fenerbahçe'nin.
Jakobs'un yirmi üç maç oynamış, iki asisti var. Eren Elmalı on altı maç oynamış, asisti yok Eren'in.
Yani şimdi memnun mu Galatasaray Eren'den?
Eren'den memnun, evet.
Bu hani rakamlarla bakmak ve bu rakamlar üzerinden bir yol açmak doğru mu? Ben Osayi'yi izledim her maçta Osayi iyiydi.
Leroy Sané transferinde ezeli rakibi Galatasaray'dan beklenmedik bir çalım yiyen Fenerbahçe bu hamleye karşı sessiz kalmadı. Sarı lacivertli kulüp prestij ve güç gösterisi niteliğindeki bir karşı hamleyle transfer piyasasında dengeleri değiştirmek istiyor. Başkan Ali Koç, Sané'nin Galatasaray'a imza atmasının hemen ardından Bayern Münih'in bir başka yıldızı olan Serge Gnabry için girişimlere hız verdi. Transfer operasyonunun merkezinde ise Fenerbahçe Sportif Direktörü Devin Özek yer alıyor. Jose Mourinho ile birebir gerçekleştirdiği değerlendirme toplantısında takımın ihtiyaçlarını ve takviye yapılması gereken mevkileri netleştiren Özek, transfer rotasını Gnabry üzerine çevirdi. Mourinho'nun da tam desteğini alan Özek, Başkan Ali Koç'la gerçekleştirdiği son görüşmenin ardından Alman yıldızın transferi için somut adımlar atmaya başladı. Almanya futbol camiasında güçlü bağlantıları olduğu bilinen Devin Özek'in bu ilişkilerini kullanarak Gnabry transferinde ciddi mesafe kat ettiği belirtiliyor.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un da yaşanan Sane gelişmesinin ardından taraftarlarda oluşan moral bozukluğunu tersine çevirmek ve yeniden psikolojik üstünlüğü elde etmek için bu transferin bir an önce sonuçlandırılmasını istediği öğrenildi. Jose Mourinho'nun da Serge Gnabry'yi kadrosunda görmek için oldukça istekli olduğu bildiriliyor. Mourinho, takımın oyun hızını artırmak ve hücum çeşitliliğini genişletmek adına Gnabry'nin mükemmel bir tercih olduğunu Ali Koç'a açıkça iletti. Tecrübeli teknik adam Alman yıldızın çok yönlülüğü, birebir de adam eksiltme becerisi ve final paslarındaki kalitesinin kendi sistemine nokta atışı katkı sağlayacağını düşünüyor. Serge Gnabry iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Bayern Münih formasıyla kırk üç resmi karşılaşmada sahaya çıktı. Bu mücadelelerde yedi gol atan Alman yıldız dokuzda asist üretti. Skor katkısı ve istikrarlı performansıyla dikkat çeken Gnabry aynı zamanda Almanya milli takımının da önemli isimlerinden biri. Gnabry'nin Bayern Münih ile olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek. Ancak oyuncunun son zamanlarda kulüpte yeteri kadar değer görmediğini düşündüğü ve ayrılığa sıcak baktığı kulislerde konuşuluyor. Fenerbahçe'nin bu transferde önündeki en büyük engel Bayern'in bonservis beklentisi olacak gibi görünüyor. Alman devinin Gnabry'yi bonservisiyle satmaya sıcak baktığı ancak beklentisinin yirmi beş otuz milyon euro seviyelerinde olduğu konuşuluyor. Sarı lacivertli yönetimin ise satın alma opsiyonu içeren bir kiralama formülü üzerinde durduğu ifade ediliyor. Eğer transfer gerçekleşirse Serge Gnabry'nin gelişi yalnızca saha içi etkiyle sınırlı kalmayacak. Taraftarla bağ kurabilecek, forma satışlarını artırabilecek, kulübün Avrupa'daki itibarını yukarı taşıyabilecek bir isim olması nedeniyle bu transfer Fenerbahçe adına sezonun en büyük hamlelerinden biri olabilir. Tüm gözler şimdi Başkan Ali Koç, Devin Özek ve Jose Mourinho'nun ortak çalışmasında. Fenerbahçe, Galatasaray'a kaptırdığı Sane transferinin izlerini Gnabry ile silmek ve yeni sezona güçlü bir mesaj vermek istiyor. Öte yandan yeni sezonda kadrosunu dünyaca ünlü yıldızlarla güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, büyük maliyetli transferlere kaynak oluşturmak amacıyla bazı değerli oyuncularını satış listesine koydu. Sarı lacivertli yönetim, teknik direktör Jose Mourinho'nun onayıyla kadroda yer alan ve Avrupa dışı kulüplerden ciddi talep gören isimleri değerlendirmeye aldı. Bu doğrultuda Fenerbahçe'nin satış listesine koyduğu iki önemli isim dikkat çekiyor. Bu isimler Faslı yıldızlar Youssef En-Nesyri ve Sofyan Amrabat. Hem kulüpler düzeyinde hem de Fas milli takımında sergiledikleri istikrarlı performansla dikkat çeken bu iki futbolcuya özellikle Suudi Arabistan kulüplerinden yoğun ilgi var. Suudi Pro Lig ekiplerinden Al Hilal, Al Nassr ve yeni kurulan ve büyük yatırımlarla dikkat çeken Neom'un her iki oyuncuyu da renklerine katmak için devreye girdiği öğrenildi.
Fenerbahçe ile temasa geçen temsilcilerin En-Nesyri ve Amrabat için cazip teklifler sunmaya hazırlandığı bildirildi. Sarı lacivertli yönetimse bu iki oyuncu için beklentisini net şekilde ortaya koydu. Kulüp kaynaklarından sızan bilgilere göre Fenerbahçe, Youssef En-Nesyri ve Sofyan Amrabat'tan toplamda en az altmış milyon euro bonservis geliri bekliyor. Bu rakam kulübün yaz transfer dönemindeki harcamaları için önemli bir finansal kaynak oluşturacak. Youssef En-Nesyri, Fenerbahçe'de gösterdiği güçlü fiziksel yapısı, hava toplarındaki etkinliği ve kritik maçlardaki gol katkısıyla dikkat çekerken, Sofyan Amrabat da orta sahadaki agresif pres gücü, pas kalitesi ve savunma katkısıyla sarı lacivertli takımın merkezinde önemli bir rol üstlenmişti. Her iki oyuncunun da Suudi kulüplerine sıcak baktığı ancak öncelikle kulüpler arasında bonservis pazarlığının sonuçlanması gerektiği belirtiliyor. Eğer beklenen rakamlar yakalanırsa Fenerbahçe bu satışlardan elde edeceği geliri hem maaş bütçesini dengelemek hem de Mourinho'nun istediği yıldız transferleri hayata geçirmek için kullanmayı planlıyor. Transfer sezonunun hareketli geçmesi beklenirken gözler artık Fenerbahçe'nin bu iki önemli isimle yollarını ne zaman ve hangi şartlarda ayıracağına çevrilmiş durumda. Öte yandan Fenerbahçe'de bir ayrılık daha resmiyet kazanmak üzere. Sezon boyunca istikrarsız performansı ve zaman zaman yaşadığı uyum problemleriyle gündeme gelen kaleci Dominik Livakovic, sarı lacivertli kulüpteki geleceğine dair net kararını verdi. Hırvat file bekçisi huzursuz olduğu gerekçesiyle yönetimle bir görüşme gerçekleştirdi ve takımdan ayrılmak istediğini resmen bildirdi. Livakovic'in bu talebi sonrası menajeri devreye girerek yeni bir kulüp arayışına başladı. İlk temas ise Fransa Lig bir ekiplerinden Monaco ile kuruldu. Hırvat kaleci menajeri aracılığıyla Monaco'ya önerildi. Fransız kulübünün şu an için durumu değerlendirdiği, Livakovic cephesinin ise gelecek yanıta odaklandığı öğrenildi. yirmi dokuz yaşındaki kaleci Fransa'da oynamaya sıcak bakarken Monaco'nun onay vermesi halinde kısa süre içerisinde Fenerbahçe'ye veda edecek. Livakovic'in yalnızca Monaco'ya değil, Avrupa'nın çeşitli liglerinden birkaç kulübe daha önerildiği, hedefinin net şekilde Avrupa'da kariyerine devam etmek olduğu bildirildi. Hırvat Yıldız, Fenerbahçe'deki macerasını noktalamak ve Süper Lig defterini kapatmak istiyor. Fenerbahçe yönetimi ise oyuncunun ayrılık isteğini anlayışla karşıladı. Yapılan görüşmeler sonucunda Dominik Livakovic'in belirlenen bonservis bedelini getirmesi halinde kulüpten ayrılmasına onay verildi. Bonservis bedelinin ise on milyon euro civarında belirlendiği konuşuluyor. Geride kalan sezonda Fenerbahçe formasıyla otuz iki resmi maça çıkan Livakovic toplam iki bin sekiz yüz elli üç dakika süre aldı. Bu süreçte dokuz maçta kalesini gole kapatmayı başaran tecrübeli kaleci zaman zaman yaptığı kritik kurtarışlarla ön plana çıksa da özellikle büyük maçlardaki performansı sıkça tartışma konusu olmuştu.